Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz hepiniz. Bu akşam aslında özel gereksinimli bireylere yönelik size biraz akademik, biraz pratiğe yönelik bir sunum hazırladık. Bu sunum birkaç aşamadan oluşuyor. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bu akşam İZEV olarak uzun süredir planladığımız bir eğitimi gerçekleştireceğiz sizlerle birlikte. Toplumsal Afet Derneği'nin afet eğitmenlerine belki de Türkiye'de ilk kez özel gereksinimli bireylere yönelik farkındalık ve iletişim eğitimi vermeye çalışacağız. Yaklaşık 1,5 saat gibi planladık süreyi ama dediğim gibi soru ve cevaplarla uzatabiliriz veya daha kısa sürede de tamamlıyor olacağız. Amacımız da aslında hem özel gereksinimli bireyleri tanımanız hem de onlarla iletişim kurma yöntemlerini belirlemenize aracılık etmek olacak.
Merhabalar tekrardan, ben Ebru. Bizler özel gereksinimli birey tabirini kullanıyoruz. Geçmişten günümüze kadar bu tabirler çok farklı şekillerde tezahür edebilmiş. İşte sakat, özürlü, engelli. En son olarak da özel gereksinimli birey tanımını <clears throat> kullanmayı çok daha doğru buluyoruz. Peki nedir özel gereksinimli birey tanımı? Çeşitli nedenlerle bireysel özellikleri ve eğitim yeterlilikleri açısından yaşıtlarından belli düzeyde anlamlı farklılıklar gösterebilen bireylere özel gereksinimli bireyler diyoruz. Farklılıklar ölçülebiliyor, daha somut bir hale getirilebiliyor ve toplum tarafından da konulabiliyor, etiketlendirilebiliyor bu tarz farklılıklar. Ama genel olarak özel gereksinimli birey tanımını da kullanıyoruz. Peki özel gereksinimli bireylerde kişilerin eğitime ihtiyaç duyması, yetersiz kaldıkları durumları daha yeterli hale getirebilmek için özel eğitim programlarına ihtiyaç duyuyorlar. Devam edelim. Umarım geçer. Geçti. Çok güzel. Özel eğitim çoğunluktan farklı ve özel eğitime ihtiyacı olan çocuklara sunulan, üstün yetenekli olanların yeteneklerini geliştirebilmesi, belli bir ortalamanın altında kalan öğrencilerin de yeteneklerini kazanabilmesi doğrultusunda hazırlanmış eğitimler bütünü. Tüm dünyada birçok farklı çeşitte uygulanabiliyor özel eğitim programları. Peki bizim konumuz ne? Zihinsel özel gereksinimli bireyler. Bu bireyler de belli derecede zihinsel yetersizliğe sahip bireyler olarak tanımlanıyor literatürde.
Şöyle ki <clears throat> zihinsel özel gereksinim durumlarını bugün 3 farklı grupta inceleyeceğiz. Mental retardasyon, çok bu tabiri kullanmak istemesek de zeka geriliği olarak çevrilebilir. Yaygın gelişimsel bozukluklar, otizm spektrum bozuklukları. Bu başlığın altında, yaygın gelişimsel bozuklukların altında otizm, Asperger, Rett sendromu gibi birkaç sendrom birlikte gözlenebilir. Fakat hepsinin temelinde otizm semptomları yatar. Bu yüzden bugün sadece otizm semptomlarını anlatıyor olacağız. Bir diğer durumumuz ise Down sendromu. <clears throat> Mental retardasyon, zeka geriliği. Özür diliyorum, bu tabiri kullanacağım sunum boyunca. Bireylerin anne karnındayken doğum esnasında ve doğumdan sonra gelişen komplikasyonlarla oluşabilecek ve zihinsel ve kısmen de bedensel fonksiyonlarının ortalamanın altında kaldığı bir durumdur. Aslında bir hastalık değildir. Klinik bir tanısı yoktur. Şöyle ki bu kişi şu duruma göre zeka geriliğine sahip diyemiyoruz. Bir tıpçılar gibi ya bunun bu semptomu var, bunun bu hastalığı var diyebileceğimiz bir durum değil. Daha doğrusu bir durum ama pek çok hastalıkta da oluşabilir. Mesela Down sendromlu bir bireyde de zihinsel gerilik diyeyim vardır veyahut şizofren bir bireyde de vardır. Fakat ikisi aynı şey değildir. Şöyle, bireyler toplumun bir ferdidir elbette. Bütün insanlarda olduğu gibi. Her insanda olduğu gibi günlük hayata adapte olabilir. Birçok işlevini tek başına yerine getirebilir. Kimilerinde birbirleriyle uyum sorunu bile yaşanmayabilir. Tabii ki bunlar yeterliliklerini gösterebildikleri sürece gerçekleşen durumlar veyahut geliştirebildikleri sürece gerçekleşen durumlar. Şimdi zeka geriliği diyoruz fakat zeka geriliğinden önce zeka kavramını da anlamak gerekiyor. Zeka, akıl, zekilik hepsi aynı şey mi? Birazcık bu konu üstünde durmak istiyorum. Zeka, akıl yürütme, plan yapma, problem çözme, soyut düşünme, karmaşık düşünceleri kavrama, çabuk öğrenme ve benzeri zihnin, beynin tüm analitik veyahut duygusal işlevlerinin bütünü aslında. Gelişim döneminde meydana gelen uyumsal davranıştaki bozuklukların eşlik ettiği ortalamanın altındaki zeka işlevidir. Zeka geriliği.
Şöyle ki <clears throat> tıpçılar genelde zeka geriliklerini belli bir puan değerinde hesaplarlar. Mesela işte 55 ile 69 arasındaki puan genellikle hafif derecedeki zeka geriliği olarak nitelendirilir. Onun altındakiler orta, ağır ve ileri derecede olarak nitelendirilebilir. Fakat dünyada genel olarak hafif derecede zeka geriliği oldukça fazla gözüküyor. Ağır durumdakiler birazcık daha az. Mental retardasyonda tanı koyma aşamasında kişilerin çevresiyle uyum sorunu yaşaması ve günlük hayata adapte olamaması çok büyük iki tanı ya da semptom olarak <clears throat> karşımıza çıkabilir. Sosyal becerilerdeki zayıflıklar, <clears throat> iletişim kuramama, bazen duygularını ifade edememe, gereken akademik yerlerde gereken yeterliliği gösterememe özellikle karşımıza çıkan durumlar olarak göze çarpıyor. Yapılan araştırmalarda erkeklerde zeka geriliğinin kadınlardan 2 kat daha fazla olduğu gözlemlenmiş. Bunun sebebi olarak da erkeklerin merkezi sinir sistemi kadınlardan daha fazla hasar alıyor ve bu hasarı iyileştiremiyor. Daha dayanıksız bu tarz konulara ve bu nedenle zihinsel gelişimleri daha çok etkileniyor bu durumdan. Erkek çocuklar genellikle işte ilkokul çağlarında, ortaokul çağlarında her zaman kızlara göre hani engellenmede daha çok sorunlar yaşar. Hani şiddet eğilimleri daha yüksektir, saldırganlıkları daha yüksektir. Ve bu gibi durumlarda da sıklıkla uzmanlarca, okulundaki hocalar veya doktorlarca uzmanlık eğitimlerine tabi tutulabilirler veya bir takım zihinsel değerlendirmelere. Hani çok duyuyoruz bunu ya da çok duyduk lisans hayatımda. Genellikle okulun rehberlik servislerine başvuru yapıldığında erkek öğrencilerin büyük bir çoğunluğu oluşturduğunu biliyoruz. Dedik ki birçok nedene bağlı olabilir. Bu nedenleri biz bugün 3 grupta toplayacağız. Doğum öncesi nedenler, doğum esnasındaki nedenler ve doğum sonrasındaki nedenler diye. Doğum öncesindeki nedenleri genellikle bunların temelinde kalıtsal durumlar yatar. Kalıtsal durumlardan kastım kromozom sayılarının farklılıkları, cinsiyet kromozom bozuklukları. Mesela Turner dişi, Turner erkek sendromları vardır. Kişinin erkeğe, kadın olup da erkeğe daha yatkın olması ama bunu fizyolojik olarak veyahut erkek olup da kadın olmaya daha yatkın olması, bu tamamen fizyolojik durumlar. Bu gibi durumlarda zeka geriliği gözlenebilen durumlar. Gen anormallikleri, mesela bundan kastım Bazen bazı genler bireylerde farklı çalışabilir, farklı işleyebilir. Bu gibi durumlar da zeka geriliğine neden olur. Doğum öncesi enfeksiyonları, özellikle gebe annelerde bu çok sık rastlanan bir durum. Virüslerin veya bakterilerin anne vücuduna girdiğinde bu direkt olarak bebekte zeka geriliğine neden olabilir. Ayrıca gebelikte radyasyona, <clears throat> toksik maddelere maruz kalmakta çocukta, bebekte anormalliklere sebep olabiliyor. <clears throat> Doğum sırasında ise <clears throat> bebeğin düşük doğum ağırlığında doğması ve o sırada gelişen komplikasyonlar da bu gibi durumlara neden olabilir. Doğum sonrasında ise bebeğin vücudunun yaşama yetersiz kalması, bütün vücut sistemlerinin ve fonksiyonlarının ve bu fonksiyonlar sonucunda, yanlış çalışan fonksiyonlar sonucunda nörolojik rahatsızlıkların sebep oluyor olması zeka geriliğine neden olabilir. Zihinsel durumların tamamında, bütün tıbbi altyapılarında genellikle merkezi sinir sistemine gelen hasar vardır. Tüm bozuklukların temelinde merkezi sinir sisteminin aldığı hasar büyük rol oynar. Şimdi şöyle, bu gibi durumların değerlendirilmesi her zaman bir meslek grubuna has olmuyor. Veyahut sadece bir kişi tarafından değerlendirilmiyor. Bir afet anında veyahut işte bir arkadaşımızı kurtaracağımız zaman sadece bir temel afet eğitmeninin veyahut bir afetçinin veyahut bir psikoloğun tek başına olması mümkün değil. Doktorların, sizlerin, bizlerin, herkesin uyum içerisinde çalışıp bu işlevi yerine getirmesi gerekiyor. Aynı şey akademide de var. Bütün meslek grupları bir araya gelerek net değerlendirmeleri yapması her zaman çok daha doğrudur. Mental retardasyona yol açabilen durumların en uygun tedavisi korunmadır demişiz. Akraba evliliğinde bildiğiniz üzere çok fazla görülebilen bir durum. Veyahut birkaç psikiyatrik semptomun veyahut hastalığın bir kişide bir arada bulunması da bunu gelecek kuşaklara aktarabilme konusunda maalesef ki büyük rol oynuyor. Bu konu hakkında sormak istediğiniz bir soru varsa tamam, genel olarak mental retardasyon, zeka geriliği konusunda bütün noktalara değindiğimi düşünüyorum. Sunum konusunun sonunda tekrardan sorularınızı beklerim bu konu hakkında.